Bugün Y K S özel e, soru cevap videosu yapıyoruz. Bir önceki videonun altına gelen yorumları bu videoda konuşacağız. Eğer soru sormak istiyorsanız siz de bu videonun aşağısına yorum atın. Like atın, abone olun, her şeyi yapın. Merhaba, ben Buğra. Ee, İstatistik dördüncü sınıf oldum artık. dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, bir önceki videoda konuşmuştuk Y K S hakkında, ODTÜ hakkında konuşmuştuk. Sorular gelmiş. Şimdi o soruları cevaplayacağız beraber. Hocam mesela normalde ben fizik veya matematik istiyorum ama ikisinde olmayıp bunların mühendislik dallarından giriş yaptım. Sonrasında fizik veya matematik bölümüne geçebiliyor muyuz? Şimdi şöyle. Fizikle fizik mühendisliği arasında çok fark yok. İTÜ'de var bildiğim kadarıyla. Çok bildiğim bir konu değil. Sadece ben fizik istiyordum. Ee, o yüzden araştırmıştım. İTÜ'de fizik mühendisliği var, ODTÜ'de fizik var. Ama bunlar genel olarak aynı. Fizik öğretiyor. Çok bir fark yok fakat matematikle matematik mühendisliği arasında çok fark var diye biliyorum. Matematik mühendisi daha yazılım falan filan böyle kriptoloji bir şeyler onunla alakalı matematik. Bildiğim matematik teorik kısım çok çok daha ağır basıyor. Yani o yüzden e, ha fizik yazmışsın ha fizik mühendisi yazmışsın. İTÜ'den bahsediyorum. Diğer üniversiteleri bilmiyorum. E, fark etmiyor. Fakat matematikte fark ediyor. Bunlar arasında geçiş aynı, yani bir şey fark etmez. Nasıl yani? Hani başka bir mesela atıyorum kimyadan fiziğe geçmekle aynı zorlukta. He, sen şunu soruyorsan ne kadar benzer, hani benzerlik konusunda bir fayda olur mu? İşte o zaman fizik dediğim gibi daha önemli. Çünkü fizik mühendisiyle fizik çok benziyor. Fizik mühendisinden fiziğe geçince çok zorluk yaşamazsın. Ama matematik mühendisinden matematiğe geçince zorluk yaşayabilirsin diye düşünüyorum. Çok bilgim olmamakla beraber. Bilen bir kişi varsa yoruma yazsın. Bilgilenmiş olalım biz de. İstediğim mühendislik daha kötü üniversite mi? İstemediğim mühendislik ODTÜ mü? Arasında kaldım, yatay geçiş, bölümler arası geçiş imkanı var mı yoksa imkansız mı hocam? Şimdi biraz anlaşılması zor bir soru. Fakat ilk kısmı ele alalım. İstemediğin, istediğin mühendislik daha kötü üniversite mi? Hayır. İstemediğin mühendisliği yaz, ODTÜ'yü yaz. Bir de istemediğin mühendislik ne abi, bak bu da çok önemli. Ne istemiyorsun? Hani benzer mi? Benzer konular mı? Atıyorum ikisi de mesela ben fiziğim iyiydi. Fizikle alakalı bir bölümün mühendisliği mi gibi. Hani bunlar da alakalı olabilir. Mesela bak size bir tüyo vereyim. Bence ODTÜ'de petrol, doğalgaz mühendisliği inanılmaz iyi. Buradan İzzet'e selam olsun bu arada. Lütfen İzzet'i sıkıştırın. Ee, bölüm tanıtımı çekmiyor. Onu sıkıştırın, yoruma yazın. İsteyin. Ben ona gösteririm. Yani petrol mühendisliği bence sıralaması çok geride ama gerçekten inanılmaz öne açık ve çok güzel paralar kazanabileceğiniz çok iyi bir bölüm. Bak onu değerlendir mesela maden yine çalışma koşulları zor arkadaşlar. İkisinin de zor ama çok güzel paralar ve ODTÜ'den mezun oluyorsunuz yani. Bunu da göz ardı edin.
Onun dışında bence istediğin mühendislik daha kötü üniversite, hayır abi. Mesela şöyle. Mesela sen endüstri istiyorsan kötü bir üniversite endüstri okuyacağına okuma. Ya tekrar hazırlan. Yani şu soruyu şöyle değiştir bak. Soruyu şöyle değiştir. Tekrar mı hazırlanayım? Yoksa ODTÜ'de istemediğim bir mühendislik mi okuyayım? O diğer seçenek olmasın. Kötü üniversitede sakın okuma. Bence. Hiçbir işine yaramaz çünkü. Hoca kalitesi, şey kalitesi çok düşüyor. O direkt yok, hayır yani asla olmaz. Şimdi geçelim ikinci kısmına. Yatay geçiş, bölümler arası geçiş imkanı var mı yoksa imkansız mı? Ya bunu çok anlamadım mesela. Ama şöyle anladığım kadarıyla şunu öyle diyebilirim. ODTÜ'de bölümler arası geçiş var. Aynı diğer üniversitelerdeki gibi. Yani ortalamanı yüksek tutup geçebiliyorsun. Ya bu kolay mı? Asla değil. Hani ya da şöyle yapabiliyorsun. İkisini aynı anda okuyabiliyorsun. Çap, yandal vesaire yapabiliyorsun. Böyle yapan arkadaşlarım var. İlk yıldan çok çalıştılar. Sonra e, o istedikleri mühendislikle istatistiği beraber götürüyorlar. Öyle yapabilirsin. Ama geçiş biraz daha zor oluyor diye biliyorum. Yani puanınla geçersen direkt geçersin. Onda sıkıntı yok. Ama senin puanın yetmediğini düşünüyorum bunu yazdığına göre. O yüzden ortalamanı yüksek tutman lazım. E, İstemediğin bir bölümde de puanını yüksek tutamazsın. Yani o da biraz olmaz o yani. Yatay geçiş zor. Ben diyeyim. Çok ondan ümitlenme. İngilizcem iyi ama insanlar sosyallik için veya rahat bir yıl geçirmek için hazırlık oku diyor. Mantıklı mı? Abi İngilizce zaten yüzde yüz oku ya. Senin İngilizcen iyi mi? Büyük ihtimal değil. Yani bir ODTÜ'de okuman gereken kadar değil. Sen öyle düşünüyorsun. Sen liseye göre iyi bir İngilizceye sahipsin. Üniversiteye göre büyük ihtimal ortalama. Ve büyük ihtimal ortalama ortalama altı bir İngilizceye sahipsin. Böyle inanılmaz İngilizce bilmiyorsan şimdi karşındaki kişiyi de bilmediğim için küçümsüyor da olabilirim. Yanlış anlaşılma olmasın. Kusura bakmasın o kişi de. Yani o yüzden yüzde yüz oku çünkü lisede aldığın İngilizce eğitimiyle o üniversitede sana ihtiyacın olan İngilizce eğitimi çok farklı. Üniversitede sen makale, metin okuyorsun, konuşuyorsun, konuşup sunum yapman lazım vesaire. Hazırlık yerinde bunlara odaklanıyorlar. Yani hazırlık yerine gidip sana gramer çok öğretmiyor. Ya düşük kurlardaysan öğretiyor tabii de. Yani yüksek kurlardaysan öğretmiyor zaten. Senin tahmin ettiğin gibi bir eğitim değil. O senin parayla alabileceğin bir eğitim değil. Ve artı ODTÜ'de bunu yapıyorsun ve çok güzel bir yılın ve arkadaşlarınla beraber arkadaş edinebileceğin çok güzel bir yıl. Yani okumamak inanılmaz saçma. Kesinlikle oku ya. Kesinlikle oku. Ya İngilizceni atıyorum yani native gibiyse bile oku. Kesin oku. Yani çok eğlence. Bir yıl kaybetmiyorsun yani. Gerçekten beş yıl kazanıyorsun. Çok oku yani. Kesin oku abi. Bu soru değil. Bununla alakalı video da yaptık bu arada. Yayınlanacak. Daha var. O takipte kalın. Ağustos ayında yayınlanacak olması lazım. Yani bu hazırlık e, sınavlarından önce yayınlanacak kesin. Tarihini koydum, planladım. Gelecek. Sıkıntı yapmayın. E, bu sorularımız bugünlük bu kadardı. Aşağıya bak, sorularınızı yazın ki ben de cevaplayayım böyle.
Böyle iyi oluyor. Ee, dediğim gibi beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere diğer videolarda.